Florida'da garsonluk yapan Sandra Heath, bir müşteriden bahşiş olarak aldığı sıradan bir loto biletinin hayatını sonsuza dek değiştireceğinden habersizdi. O akşam televizyondaki çekiliş numaralarının titreyen elleriyle tuttuğu biletle birebir tuttuğunu gördü. Şok ve sevinç aynı anda yüzüne vurdu. O gece ıssız bir yolda erkek arkadaşı Mark paranın yarısını isteyerek bir tabanca çıkardı. Çıkan arbedede silah patladı ve Mark kendi bacağından yaralandı. Sandra dehşete kapılmasına rağmen onu hastaneye götürdü. Polis soruşturması ve Mark'ın ifadesiyle olay manşetlere taşındı. Ancak bu mutluluk kısa sürdü. Önce iş arkadaşları pay istedi, ardından bir müşteri bilette hak iddia etti ve medya olayı körükledi. Aylar süren gergin duruşmaların ardından mahkeme nihayet merakla beklenen kararını verdi. Bilet koşulsuz bir hediyeydi ve ödülün tamamı Sandra'nındı. Mark fiziksel yarasından kurtulmuştu ama bu süreçte hem Sandra'yı hem de hayalini kurduğu parayı kaybetmişti. Sandra ise bu ihanetten sonra yalnız kalmış ama artık eskisinden çok daha güçlüydü. Sandra'nın hikayesi şansla cesaretin buluştuğunda nelerin mümkün olduğunu gösteriyor.